Evet arkadaşlar, ben Kaan, bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft diyorum arkadaşlar. Tube Tycoon bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. 100 abone olduk. Bunun için cidden size çok teşekkür ediyorum. Bu videoya da like atmayı unutmayın. 5 like'tan fazla gelirse vallahi sevinirim. Çünkü 100 abone olduk artık. Şimdi abone için de hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Biraz şöyle dik oturayım. Bir saniye. Evet. Oldu, daha iyi oldu. Şimdi hemen başlayalım video çekmeye. Evet, günlük vlog. 1200 abone zaman olsun. 100 abone özel videosu. Oley. Kendim 100 abone olduğum için o yüzden yapıyorum yani. Onu şimdi içinizden küfretmeyin. Evet, oley. Şu saçımı düzelteyim. Evet arkadaşlar. Şimdi oyun çekelim arkadaşlar. Oyunlar iyi para veriyor da şimdi oyun almalıyız. Evet, Saber çekmem. Bust Mario çekmem. Banana Ninja. Ice Tower. Buz kuleleri. Flappy Birds. Ice Tower buz kulelerini alalım. Evet, güzel. Bakalım nasıl izlenecek. Evet arkadaşlar, tam olarak 100 abone olduk. Gerçi 100 değil, şu anda 105 filanız da bilmiyorum yani, daha fazla da olmuş olabiliriz. Evet, bayağı izleniyor arkadaşlar. Bir tane daha çekeyim mi? Basic yok çekelim bir tane. Bir tane de tak var mı? Yok. Tak yok. Pardon arkadaşlar, kameraya gitti. Bir tane daha o zaman şey çekelim ve günü bitirelim. Başka şey kaldı mı? Çekemiyoruz değil mi başka? Aynen, çekemiyoruz. Oyun çekerdim yani olsaydı. Evet, güzel. Fena değil yani kanal. Şu da bundaki kanal. Bu kanal da iyi yani. Neyse boşver, siz anladınız. Şimdi iyi, tamam. Arkadaşlar bir saniye, şuradan ben bir şey yapmam lazım. Tamam, şimdi oldu. Neyse. Evet. Ha, dur, pardon. Şimdi uyuyalım hemen. Şöyle biraz daha dik durayım da iyice tam olarak görün yüzümü. Şimdi oyun çekelim. Para kazanalım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ice Tower'dan 21 lira kazanmış ama gerçi iyi izlenmiş. O yüzden 21 lira kazanmışız. Gerçi basic bloklar da bayağı şey yapıyor, para veriyormuş. Şimdi fark ettim. Garip bir oyunun mantığı.
Evet ve 1000 izlenme işte budur. Güzel. Şimdi bir tane daha Saper diyorum ya. Aklım hep oyunda kaldı. Ha, bir tane de daily vlog. Hadi bunu ne yazalım? Derste öğrenciler dur. Öğrencilere tokat attım. Evet, çok saçma ama izlenecek. Hadi atalım. Ünlem işareti koymadım. Neyse. Ana yumuşak G'yi algıladı. Normalde hiçbir oyun algılamaz ya yumuşak G'yi. Daha farklı bir harf olarak gösterir de iyi yani. Biraz da ışık gelsin. Şöyle durayım da. Ha. Evet, tagımız da var. Bir tane tag yollayalım bakalım. Ah. İçim gitti. 3 am çekiyoruz. Evet. Fena izlenmiyor. Güzel. Derste öğrenciye tokat attım. Fena izlenmedi. Ice Tower. Ya abi dislike ne atıyorsunuz? <sighs> Boşuna video çekiyoruz abi. Bu ne? Başladığımız yere geri dönelim bari yani. Şu şey bu da şey olması gerekiyor. Alabiliyor muyum? Ha tamam. Güzel. Dur, enerji değil. Bekle, ben ne aldım? Aktif almışım. Fame'de ne var? Ha, luck var arkadaşlar. Bu demek ne diyor? Ha, luck, şans. Büyük ihtimalle bize like atacaklar daha çok. Bunu yapalım. Bir okuyalım bakalım ne diyecek. Bu bize şans getiriyor. Evet, daha fazla like gelecekmiş anladığıma göre arkadaşlar. Bu iyi bir şey. Ben bundan bayağı basmıştım. Evet, bunu düz atıyorum hemen. Sonra bir tane oyun çekelim. Pardon arkadaşlar, elim gitti. Evet, battle çekelim bir tane de. Şimdi bakalım nasıl izlenecek. Evet, günlük vlog fena değil. Ice Tower gene coşuyor. Ice Tower da sevdiler herhalde aboneler. Baksanıza bayağı izleniyor. Yine çıkıyor artık yani. Neredeyse 1000. Oğlum ben boşuna mı aldım abi o kadar iksiri ya? Abi ben boşuna mı alıyorum o kadar iksiri ya? Ben o kadar boşuna mı aldım ya? Edeceğim böyle şey ya. Neyse, suicide. Yani hiç artık ya umurumda bile değil ya. Arkadaşlar baksanıza yani siz videoya başladığımızda şu anda daha kötü bir haldeyim. Abi bu nasıl oluyor ya? Bir tane daha dislike at adamsınız lan. Var ya, benim elimde olsa ben de dislike atacağım ama adamlar atamıyorum işte. Öyle bir sıkıntı var. Şöyle biraz daha uzaklaşayım. Böyle daha iyi. Evet. Şimdi şöyle şuradan bir tane çekelim. Şu biraz gerileyim de. Evet, böyle daha iyi.
Bir de video çektikçe arkadaşlar altta bir sarı bir şey var. Herhalde o kariyer puanlarını topluyor dolunca. Aynen 4 puanım var. Ne alayım? Yemek videosu var burada. Oyunlardan gideceğim arkadaşlar. Oyunlar mı izleniyor çünkü single player oyunları alıyorum. Bir de dur, bir tane birkaç tane puanım var mı? 1 puan. Bu ne kadar? 3 puan. 2 ve 3. slotları da açıyor. Yani birden fazla oyun serisi yapabiliyoruz. Bu gerçekten güzel bir şey oldu bizim için. Bir tane basic look yok. Tago neyse. Çek bunu. Daha enerji varmış. Ya. Abi bir dislike atmayın ya. Abi bu ne? Bu ne biçim hal ya? Ben video başladım arkadaşlar. 1244 aboneydim. Şu anda 1007 aboneyim. Edeyim ben böyle şey ya. Ne diyeyim böyle şey. Evet. Diyelim, tak diyelim. Bir tane tag atalım. Evet. Hadi oğlum birazcık like atın ya. Vallahi basacağım arkadaşlar. O Brado'ta basacağım. Çünkü ben onu 3 kere bastığım zaman arkadaşlar bir kere de dislike yemiyordum eski kariyerimde, tabii şu anda silindi. Yeni kariyere başladığım için. Evet. Arkadaşlar bir de belki seri bitince bunu Android için nerede indirdiğimi gösterelim. Çünkü ben Android'de oynuyorum fark ettiğiniz üzere. Bunu nereden indirdiğimi belki gösterebilirim size. Yani linkini falan atarım belki aşağıda seri bittiği zaman ya da daha erken, bilmiyorum. Bunu like sayıları belki karar verebilir, bilmiyorum. Ya siz like atın, ben ona göre bir bakarım. Belki videosunu çekerim hani nasıl indireceksiniz sonra diye. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Evet. Evet. Blue Pizza. Bir tane de oyun çekelim. Ice Tower. Güzel. Şu alttaki puan da olsun arkadaşlar. Sarı puan. Şimdi. Video çektikçe bayağı geliyor puanımız. Edit deyince de puan geliyor. Yani enerji gidiyor, puan geliyor. O da güzel bir şey. Aa, sonra bir like attı biri ya. Bir Allah'ın kulu like attı arkadaşlar ya. Ya böyle şey olmaz ya. Bir kişi like atıyor. 4 dislike yiyordum, bir like alıyorum. Bu nedir ya? Ben boşuna video çekiyorum ama. Evet. Bakalım izlenecek mi? 200, 250, 305 yok. 450. 450 bile geçmedi. Neyse. Şuradan hemen bir gidelim. Şunu alalım. Hadi yok. Paramız artsın öyle alalım. Çok işsizim. Arkadaşlar günde ama iyi para kazanıyoruz her şeyden. Evet, 100 lira. Şimdi bir tane daha arkadaşlar aynı şeye basacağım. Ha, enerji pardon bu. Şu olması gerekiyor. Evet, luck. Bas abi. Güzel. Bak bana var ya bir like atmasınlar oğlum. Bitirdim seni, bitirdim. Bitirdim ben bu adamı.
Arkadaşlar bu son gün, bugün de bitirelim, sonra videoda bitiyorum. Şimdi daily vlog ne olsun? Hocayı çarşıda yakaladık. Hocayı çarşıda yakaladık. Yani öğretmenimi çarşıda yakaladım. Çarşıda geziyormuş. Ya da hoca manita yaptı falan. Daha güzel bir şey olabilirdi. Neyse. Onu geçelim. Şimdi bir tane daha Ice Tower çekelim. Gerçekten güzel. Ya arkadaşlar son bir haftada cidden nasıl bir büyüyüş oldu. Yani iyi büyüdük cidden. Hocayı çarşıda yakaladık. Evet. Fena izlenmedi. 476, Ice Tower 800, 850 geçecek derken geçmedi. Aha. Like be, işte bu be. İşte bu oğlum, işte bu yani bu. Bu. Bu kadar zor mu ya? Bu kadar zor mu oğlum? Bir tane daha oyun çek. Bitirelim günü. Evet. Arkadaşlar hemen yapalım. Bir şeye bakalım. 500, 600, 700 geçer. 700 geçer. Evet, 701 arkadaşlar. 700 geçer dedim işte, ben böyle mübarek insanım. Ben nasıl mübarek insansam. Pardon arkadaşlar. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.